Emreciğim, bu beyefendi Igor Medvedev. Kendisi Rusya'da büyük bir inşaat firmasının sahibi.
Мне очень приятно с вами познакомиться.
Sizinle tanıştığı için memnun olmuş.
Ben de çok memnun oldum. Sağ olun. Kız arkadaşım Yağmur Özden.
Девушка господина Эмре.
Igor.
Очень приятно. Красивая девушка. Ты счастливый мужчина.
Çok şanslı olduğunuzu söyler.
Ha, çok teşekkürler, sağ olun.
Благодарю за комплимент. Рада знакомству с вами.
Sen Rusça da mı biliyorsun?
Я устал пользоваться переводчиком. Пойдем в спокойное место поговорим.
Ne diyor?
Benimle Rusça çene çalmak istediğini söylüyor.
Ha, bizim Igor çapkın çıktı yani.
Хорошо. Давай пойдем. Kontrolümü kaybediyorum.
Seni uyarmıştım. Zorlu bir yola girdiğini biliyordum. Unutma, yılanın yuvasındaysan sen de bir yılan olacaksın. Şimdi söyle bana, benden ne istiyorsun?
Hepimizin başkalarından gizlediği sırlar vardır. Rol yapılan arkadaşlıklar, sakladığımız ilişkiler.
Здравствуй.
Merhaba. Ben Yağmur Özden. Eğitimime devam etmek için hazırım.
Gerçekten hazırsan Rusya'ya gelebilirsin.
Yarın yola çıkıyorum. Ama en kötüsü göstermeye asla fırsat bulamadığımız sevgimizdir. Bir insanın sakladığı en tehlikeli sırlar, kendisine bile itiraf edemedikleridir.
Sana öğrettiklerimi iyi hatırlıyorsun.
Bana öğrettiğin en önemli şey unutmamaktı.
Düşmanlarını karşında kanlı canlı görmek sana ne hissettiriyor? Как ты позволяешь прикасаться себе сыну твоего врага? Hedefine ulaşmak istiyorsan duygularına bir an bile yenilmemelisin. Duyguların senin en büyük zaafın. Onların seni yönetmesine izin verme.
Nikogda.
Посмотрим. Önündeki engelleri sırala. Her adımda birer birer yok et onları.
İki engel var.
Birincisi,
Birincisi derin. Çok fazla şey biliyor. Onu kontrol etmek gün geçtikçe zorlaşıyor.
onun artık bu hayatta kaybetmekten korktuğu birisi var. İlk kez paradan puldan daha kıymetli bir şey olabileceğini gördü. Ne pahasına olursa olsun vazgeçmeyecektir. Kaybedeceklerin arttıkça risk almak zorlaşır. İkincisi,
İkincisi Selen. Hayatı boyunca kurduğu hayaller, hırsları onu tehlikeli birine dönüştürmüş. Kontrol etmesi zor. İkisi de saatli birer bomba.
tek çaren bu bombaları kimseye fark ettirmeden birer birer yok etmek.
Ama nasıl?
Onlarla başa çıkmak istiyorsan önce sen kaybedeceklerini yüzleşeceksin. Bunu yapmaya hazır olduğunda cevabı bulacaksın.
Söylediklerinde haklıydın.
Sonunda durumla yüzleşebildiğin için mutluyum.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Bırak en büyük düşmanın bu işi senin için çözsün.
Şayka.
En iyi strateji savaş.
Senden son bir şey isteyeceğim. Heyecanlı görünüyorsun.
Biraz. Bu adamı mutlaka ikna etmem lazım Yağmur. Yanımda olduğun için teşekkür ederim sevgilim.
Rica ederim.
Bak geldi işte. Hoş geldiniz.
Благодарю, что пришел.
Buyurun. İnşaatlarınızda kullandığınız yenilenebilir enerjiyi gerçekten çok takdirle karşılıyorum. Yeşil binalar sektörün geleceği için de çok önemli. Bizim projede de aynı şekilde uygulayacağımdan emin olabilirsiniz.
Я хочу, чтобы ты еще раз подумал о вкладе в проект Эмре. Я готова оплатить все расходы.
Слабый парень.
Ne diyor?
Sunumunu beğenmiş.
Ha.
Sana güveniyor.
Şey de söylesene canım. Şimdi bu proje için koyacağı sermaye misliyle ona geri dönecek. Yani bundan hiç kaygısı olmasın, ben garanti ediyorum.
Успех Эмре даст мне возможность достать документы его отца. Тогда я смогу доказать, что мой отец невиновен.
Твои чувства затмили разум. Не позволяй ложным чувствам стать реальностью.
Ты зря беспокойся.
Надеюсь, что это так.
Nereye gitti şimdi bu adam?
Kararını vermiş, daha fazla kalmasına gerek olmadığını söyledi.
Ne garip adam bu ya. Ne oldu şimdi, olmadı yani, öyle mi?
Yatırım yapacakmış. Gözün aydın sevgilim.
Hadi canım. <laughs> Gerçekten mi?
Gurur duyuyorum seninle.
Bana mutlaka haber ver.
Tamam, arayacağım seni.
Ona aşıksın.
Saçmalama.
Bana geldiğinde daha küçücük bir kızdın. İçinde çok fazla öfke vardı ve ihanete uğramıştın. İlk başta seni eğitmek istemedim. Çünkü duyguların senin başarını engelleyecekti.
Ben artık o kız değilim. Kendimi duygularımdan arındırdım.
Yalan söylüyorsun.
Sana asla yalan söylemiyorum.
Öyleyse çok daha fena.
Neden?
Çünkü o zaman sen kendine yalan söylüyorsun. Artık sana yardım edebilmek için yapacak bir şeyim kalmadı.
Lütfen. Beni bırakma.
Bu kararı sen verdin. Artık tek başınasın.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Он извиняется за опоздание.
Ben aslında fazla vaktinizi almak istemiyorum. Piyasada bizim şirketle ilgili dedikoduları duymuşsunuzdur. Ben de yatırımınızı geri çekeceğinizi duydum.
Я много времени у вас не займу. Вы, наверное, слышали, что сплетни про нашу фирму. Так что я вам скажу, можете забрать свои взносы.
Вы хотите меня отговорить?
Buraya beni ikna etmek için çağırdınız diye soruyor.
Evet, aslında beni bunun için gönderdiler.
Да, меня для этого отправили сюда.
Ama ben bile bu şirkette çalışmak istemiyorum. Şimdi size bunun tersini tavsiye etmem doğru olmaz herhalde.
Но меня это уже больше не интересует, так что я там больше не работаю. Поэтому я вас тоже могу об этом попросить.
Я вас не понимаю.
Dediklerinizi anlamamış.
Aslında anlaşılmayacak bir şey yok. Ben şunu demek istiyorum. Eğer ben sizin yerinizde olsaydım, Arsoylarla çalışmadan önce iki kere düşünürdüm.
Я вам хочу сказать, то если вы хотите делать работу с Арсоем, то я бы два раза подумал о том, о чем вы думаете.
Hepsi bu. Şimdi müsaadenizi istemek zorundayım. Çünkü nişanla ilgili halletmem gereken çok iş var. Yarın orada görüşürüz.
Все это, ему надо уходить на венчание.
Вы странный человек.
Tuhaf bir adam olduğunuzu söylüyor.
Tuhaf değilim. Sadece gerçekçiyim. Gerçekleri söylüyorum. Hem de birinci ağızdan. Karar vermek yine size kalmış.
Hemen görüşmemiz gerek.
Senin günün nasıl geçti?
Şu Igor denen Rus yatırımcıyla buluştum.
Ha, o nişan için burada değil mi?
Aynen.
Doğru.
Ya ben gerçekten çok yorgunum. Bir duş alıp gelsem olur mu?
Merhabalar. Siz sipariş vermediniz galiba. Ne içelim?
Anlat uzatmadan hemen.
Игорь, вы вернулись ради меня?
Да, ты отдалась свои планы. Я подумал, что ты нуждаешься в проводнике. Это твой сундучок.
Как вы его взяли?
Твои соперники очень опасные, но также очень невнимательные.
Где Селени derin?
Перестань думать о них. Забери сундучок и закопай его подальше отсюда. Никому не позволяй достичь цели твоего отца. При возвращении ты получишь ответы на все свои вопросы.
Hadi Rüzgar ya.
Kaos kontrol edilemez.
Merhaba, arabam bozuldu da beni bir taksi bulabileceğim yere kadar götürebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Size yardım etmek benim için bir onurdur.
Kaos bir kere başladı mı kurduğunuz düzen hiçbir işe yaramaz.